Evet, yeni bir videodan herkese merhaba dostlar, selamünaleyküm. Uzun zaman sonra ekrandayız. Ee, çünkü şu an balığa gidemem, iki ay oldu. Tekne yok. İşte biliyorsunuz, kendi mevcut teknemizi bitirmeye çalışıyoruz. Bu zamana kadar tekneyle çok bir paylaşım yapmadım. Çok çekmedim çünkü biteceğine dair bir umudum yoktu. Umudumu kaybetmiştim. Ama e, sağ olsun çevremizdeki dostlarımızın sayesinde, Allah bin kere razı olsun yardımcı olanlardan, teknemizi bitiriyoruz. Ee, şu an şu an ne aşamada onu bir gösteren dedim size. Şu an arkadaşlar altına salma yapıyoruz bu şekilde. Şöyle e, yaklaşık bir yirmi santimlik salma karneden alta. E, bunu taktık. Bu öndeki, arkadaki bu. Hüsnü Reis kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl durum?
İyi, Allah'a şükür iyi gidiyor.
Bitecek mi?
Ustalara bağlı.
Ustalara bağlı, evet, her zamanki gibi.
Olacak.
Şimdi e, şöyle yaptık salmamızı. Yapacak olan dostlarımıza fikir olsun. E, şuraya kadar karne payı bıraktık. Karne buraya kadar binecek. Altı buradan itibaren boş. İçine beton döküyoruz. Ağırlık olsun, yan dalgada sallanmasın, tekne oturaklı olsun diye. E, onun için şu an betonunu döküyoruz. Kuruduktan sonra yarın ustalarımız gelecek. İşte şu kısma buradan arkaya doğru komple bunu yarın oturtacağız. Kolay bir iş değil.
Yok mu, bitti mi?
Yaklaşık üç dört gündür bununla uğraşıyoruz. Ee, sonrasında neler oldu onları gösteren e, dümen palamızı, dümen yelpazemizi yaptık. Şu e, dümen bağlandı. İçeri hidrolik e, pistonu da bağlandı. Kovanı bağladık içeriye, şaftın olduğu yere. Pervanemiz yarın geliyor. Bunu bu şekilde yaptık. Marmaris'te Çevik Marin Şahin Usta var. Allah bin kere razı olsun. yetmiş yedi yaşında ustamız ama gençlere taş çıkartır. O yapıptır Tuğrul Usta ile birlikte. Elektrik tesisatımızı yaptık. Ee, hemen hemen yüzde doksanı bitti. yüzde onluk bir şey kaldı. O da tekne deniz atacağımızda, çalıştıracağımızda olacak. Onda e, Özkan kardeşim İzmir'den Kumpas Marin sağ olsun o yardımcı oldu. İki tane e, arkadaş gönderdi. İki günde hallettiler. Allah bin kere razı olsun. Pencerelerimiz geldi. Onu da Bursa'da yaptırdım. Fişkolik Sertan arkadaşımız Bodrum'dan o vesile oldu. Ondan da Allah bin kere razı olsun. E, malzemelerimizin hepsini Ortaca'dan e, Doğan Marin Hırdavat'tan aldık. Halit kardeşim, ona da buradan teşekkür ederim. Ondan da Allah bin kere razı olsun. O yardımcı oldu. Şöyle Özkan Usta'nın, Kumpas Marin'in yaptığı işçiliğe bakın dostlar. Yani Hani böyle bir tekne için çok çok fazla bir üst segment bir işçilik yaptılar. Sağ olsunlar. Şimdi nelerimiz kaldı? İşte tuvaletimiz burada. Tuvaletimiz olacak. Tuvaletin buraya kadar elyaf döşenecek. Sonra tuvaleti koyacağız. Boyası falan yapılacak. Kamerası bu şekilde. Alttan yaptığımız sap e, şeyleri buraya üstten alttan yukarı doğru e, ağırlığı sabitledik. Ana karneye daha sağlam olsun dedik. Bu şekilde kapılarımız, e, camlar takılırken kapılar, çekmeceler takılacak. E, motorumuzun çok fazla bir şey kalmadı. Tanklarımızı koyduk. İşte mutfak tezgahımız gelecek. Çekmeceler, kapaklar burada. Onların boyası var. Hani çok bir şeyimiz yok. Artık camlar takıldıktan sonra yüzde doksanı bitmiş olacak. Sonrasında işte resmi işler başlıyor. Tanklarını koyduk. Tatlı su, pis su, mazot tankı. Onları koyduk. Elektrik tesisatı çekildi. Korkuluk tente işleri kaldı. Gönül isterdi krom yaptırmak ama maalesef imkanlarımız el vermedi. Normal su borusundan yapacağız. Artık ileride para kazandıkça yaptırırız. Acelesi yok. Arkaya şöyle bir platform yaptıracağız. Ee, yüzme merdiveni olacak. Hem inip binmesi daha kolay olacak. Bu teknemizle balık turları, özel turlar yapacağız. Ee, yaklaşık balık turları beş kişiye kadar. Normal e, yemekli turlarda yedi sekiz kişiye kadar. İçerisinde tuvaletimiz var. Ön tarafı burası e, şey olacak. Güneşlenme yeri olacak. Buralara minder atacağız. Üstü yine aynı şekilde, üstü de güneşlenme yeri olacak. Buraya gölgelik yapılacak. Ee, burası ön taraf, ırgat zincirlik. Bu şekilde sonrasında bir songat boyamız olacak. Bayağı bir kolayladık sayılır. Yani e, arkadaşların destekleriyle dediler ki Allah büyük, hep beraber yaparız, yardımcı oluruz. Çünkü biliyorsunuz bu tekne yılan hikayesine döndü. Yılan hikayesine döndü. İki yıldır uğraşıyoruz. Hatta iki buçuk sene oldu. İki ay yani üç dört ayda çıkacak tekne iki buçuk senede teslim aldık. Tabii bu bizi e, maddi olarak bir üç dört sene geri attı. İşlerimizden kaldık. Tekne kiraladık. Bir şeyler bir şeyler artık neyse geçmişe bakmıyoruz. İleceğe bakıyoruz. Şey, geleceğe bakıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Ee, bugün Haziran'ın onu, on biri. Eğer bir aksilik çıkmazsa Allah'ın izniyle bu ayın sonuna doğru Temmuz'un ilk başlarında atmayı düşünüyoruz. Bitmesine yakın ben yine tabii artık bundan sonra e, Sürekli paylaşımlarda bulunacağım. YouTube'da, Instagram'da işte camlar takılırken, tuvalet olduktan sonra, bittikten sonra e, onları sizlerle paylaşacağım. Tekne en son bitmesine yakında rezervasyonları almaya başlayacağız. Daha önceki videomda söyledim. Eğer e, sürekli benimle balığa gelmek isteyen misafirlerimiz olursa onlara ayda bir kere e, paket halinde uygun e, turlar yapacağız. Onunla da irtibata geçebilirsiniz benimle. Daha uyguna gelecek, yarı yarıya gelecek. Daha fiyatının adını koymadık ama yani bilmiyorum ne olur. Onu denize yakın indirmeye e, yakın tarihte belirleyeceğiz. Şu an burada e, balık turları tekne fiyatı e, yedi bin ile sekiz bin arası. E, bilmiyorum bir ay sonra ne olur sezonda. Hiçbir fikrim yok. Onu ortak yapan arkadaşlarla konuşacağız. Onlar neyse ben de o fiyata götüreceğim. E, öyle bir şey olacak. Eğer yapmak isterseniz e, şimdiden yavaş yavaş rezervasyonları alırız. E, özellikle e, paket olarak satın almak isteyen misafirlerimiz olursa telefonla iletişime geçebilirsiniz. E, rezervasyonunuzu yaparız. Hem bizim için iyi olur. Teknemizi bir an önce e, denize indiririz. Bütün işlerini yaptırırız. Hem sizler için iyi olur. Her iki taraf için de iyi olur. Anlaşmamızı yaparız. Ona göre e, iki tane takipçimiz sağ olsun bu konuda yardımcı oldular. E, tur parasını senelik olarak peşin verdiler. Ben de onların verdiği parayla işte camlarımı yaptırdım. Dümen aldım bir şeyler. Çünkü her şey çok pahalı. Hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Yani e, iki sene önce yaptırmış olsaydık biz bunları daha uyguna çıkacaktı ve bu tekne parasını kazanmış olacaktı. Yani o biraz canım sıkıptır benim. E, teknenin iki buçuk sene sürmesi. Neyse bakalım artık bu saatten sonra önümüze bakacağız. beş yüz otuz iki yüz elli altı yetmiş yetmiş yedi telefonundan arayıp e, bununla ilgili eğer paket tur almak isteyen misafirimiz olursa ayda bir defa, ayda iki defa artık ne kadar isterse ona göre bir konuşur, anlaşma yaparız. Hem onun e, şey işi çözülmüş olur, hem bizim işimiz daha iyi olur. Durum vaziyet bu dostlar. Onun için video atamıyorum. İki aydır atamıyorum. Sizlere de ayıp oldu. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Ama dükkandır, teknedir derken valla hani şu tekne biraz kocattı yani beni. Daha doğrusu ustalar öyle. Teknenin bir kabahati yok. Ee, ama yeni bir tekne yaptıracak olursanız veya yeni bir ev yaptıracak olursanız inşallah yaptırırsınız ama ustayı iyi seçin. Ben hani buradan biraz şey yedim ama siz yemeyin. Ona göre on kere düşünün, on bir kere karar verin. Evet, burası da dükkanımız. Dükkanı da gösteriyorum sizlere. Yolunuz düşerse malum yaz ayı, tatile gelen dostlarımız, takipçilerimiz olursa bekleriz. Google'dan Ozan Terzioğlu'nun yeri yazınca direkt e, konum olarak çıkıyor. Biz Muğla Gökova bölgesindeyiz. Kızılyaka köyü burası.
Şöyle ana yolun kenarında işte Ozan Terzioğlu'nun yeri, Hüsnü Reis'in yeriydi, babamın ismiydi ama e, onda çok karışıklık oldu. Genelde YouTube'da beni hani Ozan olarak bildikleri için, Terzioğlu olarak bildikleri için öyle yapalım dedik. Bulmalar açısından. Bir de e, tescil e, tescil yaptıralım dedik şeyi, e, dükkanın ismini. Fakat Hüsnü'nün yeri, Hüsnü Reis'in yeri daha önceden alınmış. Onun için e, şey yapamadık. Onu tescil edemedik. Ondan dolayı babam da dedi e, zaten kanalın ismi dedi hani Fishing Gökova Ozan Terzioğlu olarak biliyorlar dedi. Ozan Terzioğlu olsun dedik. E, bir de bizim burada hani Terzioğlu amcamgil turu yapıyor. Amcaoğulları var, babamgilin marketleri var. Hani bu bölgede Terzioğlu olarak bayağı e, bildikleri için böyle yapalım dedik. İşte nelerimiz var dükkanda? Kokoreç, çorba, kelle paça, mercimek, bu tarz kahvaltı, ızgara, doğal ürünler bunlar var. Şöyle dükkanı gösteren sizlere. Ufak bir dükkanımız var. Ee, burası da yine hemen bizim evimizin olduğu e, yerde. Şöyle e, burası arka bahçemiz, yazlık mekanımız. Şöyle ev zaten karşısı. Üst katta ben oturuyorum, altta babamlar. Şöyle tuvaletimiz var, bahçemiz var, çocuk parkımız var. Burası da yazın misafirlerim için yaptık. Benim kız oradan el sallaptırı. Bir biraz sonra onları da çekerim. Kızım! İşte bu şekilde dostlar. E, aşama aşama dediğim gibi tekneyi şey yapacağız. Hani balıkçılığı bırakmadık. Yani balıkçılığı, denizciliği biz istesek de bırakamayız. Allah izin verdiği sürece, sağlık sıhhat yerinde olduğu sürece devam. Yani başka işlerimiz de olsa e, asıl işimiz balıkçılık. Ne derler ona? Ek işimiz değil, tek işimiz. Yani denizcilik, balıkçılık bizim tek işimiz. Bu işlerimiz ek iş. Bunları yarın işte çocuklara e, dükkan kalsın evin önünde, hali hazır kurulu, ana yol kenarında. Çocuklar belki e, okumak istemez, işletirler diye böyle bir şey düşündük. İleride çocuklara kalsın. Ben hanımla ileride emekli olduk mu tekneye, denize devam. Kendimize keyif yapmaya. Muğla, Akyaka, Gökova, Gökova'dan, e, Kızılyaka köyünden sevgiler, saygılar dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till Come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.